Merhaba örgücanlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İyisinizdir inşallah dostlar. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin diyorum dostlarım. Bu mübarek Ramazan gününde sonlarına geldik. Artık şurada son bir iki günümüz kaldı dostlar. Rabbim inşallah yenisine kavuşmayı nasip eylesin cümle kullarına. Bu sene bizleri sağlıkla sıhhatle tutturdu. İnşallah hepimize aynı şekilde geçmiştir diyorum. Bir dahaki seneye de Rabbim yenileriyle karşılaştırsın inşallah dostlar. Arkadaşlar, masamın üzerindeki üçgen bir şal modeli. Bakın çok çok güzel bir model. Hatta bu son zamanların favori modeli olarak da söyleyebilirim arkadaşlar. Aynı modelin e, yani şu an ben üçgen bir, üçgen bir şal yapacağım bunu ama aynı modeli yelek olarak da veya etol şal olarak da yapabileceğimizin videosunu bir sonraki videomda çekerek anlatacağım arkadaşlar. Üçgen şal modeli yapacağız ama yelek olarak da videomu hemen e, bunun peşindeki videomda o yelek üzerine olacak dostlarım. Bakın çok çok güzel bir model. Dediğim gibi favori bir model. Şu son zamanların en çok kullanılan modeli diyorum arkadaşlar. Eğer ki sipariş işleriyle uğraşıyorsanız gerçekten hiç kaybetmeyin. Bu modeli yapın, bir kenarda dursun, en azından nasıl yapıldığını görmüş olursunuz. Ee, sipariş üzerine çalışıyorsanız da bol bol sipariş alacağınızı söyleyebilirim bu modelle. Çok güzel bir model. Bu kısım omuz kısmı arkadaşlar. Aşağıya doğru üçgen halini alarak e, ilerleyip gidecek. Omuz kısmından başlıyoruz. Orta göbekten başlayacağız. Şuradan yanlardan ilerleyerek gidecek. Ben mavi ipimle yapacağım arkadaşlar. Her türlü ip ile de modelimizi yapabilirsiniz. Bakın elimdeki mavi bir orlon tarzı ip. Angora iplerle, koton iplerle veya bu tarz ipler, her model, her iplerle de yapılacak bir model. Haydi bismillah diyerek şöyle hemen tığımı değiştirdim. Yanlış tığ almıştım. Modelime başlamak istiyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayalım. Desteğiniz için hepinize sonsuz şükranlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Hepiniz sağ olasınız, var olasınız. Gün gün büyüyüp giden bir abone sayımız var. Şükür olsun bugünümüze. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şuradaki göbekteki yerden başlayarak modelimizi kuralım. Bismillahirrahmanirrahim. altı tane zincir baş, çekerek başlayalım. İpiniz çok inceyse yedi de çekebilirsiniz. İlk zincirimi saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekeyim. Hadi bir tane de. Çünkü elimdeki ipim biraz ince geldi. Şu ipim daha kalındı. altı zincir çekmiştim. yedi zincir çektiğim, ilk çektiğim zincirin içine batarak şu şekilde küçük bir yuva oluşturdum.
Şu ipimi kaybedeceğim. bir, iki, üç, dört zincir çekerek yukarı çıktım, tığımı doladım. Yuvanın içine giriyoruz arkadaşlar. Buraya bir trabzan, yanına bir trabzan daha yapıyorum. üç tane trabzanım oldu. Şöyle modelimi kenara alayım. Araya iki zincir, tığımı doluyorum. Aynı yere giriyorum. Bu kısmı arkadaşlar beş tane üçlü trabzan yapacağım şu an. İkinciyi yaptım. üç, dört, beş. Araya iki zincir. İpimi birazcık açayım şurada. Tığımı doluyorum. beş trabzan da bu tarafa yapıyorum. iki, üç, dört, beş. beş trabzanımı yaptıktan sonra iki zincir, tığımı doluyorum. Son olarak üç trabzanımı da yaparak yuvamızı oluşturmuş olacağız. iki, üç, bakın ne yaptık? yedi zincirle bir halk, e, zincirle bir küçük halka yaptık. Döndük, dört zincirle yukarı çıktık. iki trabzan yaptık. Bir de bu trab-, zincir trabzandan saydık. üç trabzan buraya yaptık. Araya iki zincir. iki zincirden sonra beş tane trabzanımızı yaptık şuraya. Araya iki zincir, döndük bu tarafa beş trabzan yaptık. Araya iki zincir çektik. üç trabzan yaparak bu sıramızı tamamladık ve, e, şalımızın şu göbek kısmını oluşturmuş olduk. Şimdi ne yapacağız? Bir ikinci sıraya geçeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çekerek döndüm. Tığımı doluyorum. Şuradaki göze girip buraya bir, iki, üç trabzan yaptım. Araya iki zincir, tığımı doluyorum. Aynı yere girip üç trabzan daha yapacağım. iki, üç. Birazcık gene ipimi açmam gerek. Şu köşeler hep aynı şekilde, bakın arkadaşlar. Şu köşeler aynı şekilde su taşı dediğimiz veya balık sırtı dediğimiz şekilde devam edecek. Şimdi şuradaki e, köşeyi yaptıktan sonra şuradaki fıstık dolgularının altındaki şu halkayı oluşturacağız. Orası için ne yapmamız gerekiyor? Bakın köşeyi oluşturdum. Buraya şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tığımı doluyorum. Geliyorum ortadaki kısma girip aynen buraya bir, iki, üç trabzan yapıyorum. Araya iki zincir, tığımı dolayıp aynı yere üç trabzan daha yapıyorum. Trabzanlarımı üçlü yapıyorum arkadaşlar. Burada yaptığım işlemin aynısını ortada da yapacağız. Bakın kenarlar şu, yani şu iki kenarlar ve orta kısım aynı şekilde devam edecek. Aynen bunun olduğu gibi.
Ortayı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tığımı doluyorum, geçiyorum diğer köşeye ve bu köşeyi de aynen öncelikle üç trabzan, araya iki zincir ve üç trabzan da diğer tarafa yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört zincirle dönüyorum. Köşemi tekrar yapıyorum. Köşeler aynı şekilde yapılacak. Her zaman tekrarlamak istemiyorum. Araya iki zincir ve üç trabzan. Şu ipim beni heh, biraz rahat gelmesi gerek. Şimdi şuradaki fıstıklı kısımlara geldi sıra arkadaşlar. Bakın. Burada bizim bir, iki, üç, dört, beş tane e, fıstığımız var. bir, iki, üç, dört, beş tane fıstığımız var. Buraya geldi şimdi sıra. Köşemizi yaptık. Şu köşeyi yaptık. Bakın burada iki tane zincirimiz var. İki zincirimizi çekiyoruz. Şuradaki bir önceki sırada yaptığımız, yaptığımız beş zincirin üzerine tığımı doluyorum arkadaşlar. Buraya ipimizin ince ve kalınlığına göre fıstık sayılarımızı yapacağız. Benim bu ipime beş dolgu iyi gelir. bir, iki, üç, dört, beş dolgu doldurdum. bir, iki seferde kapatıyorum. Araya bakın. Şu ara kısımlarda bir tane zincirimiz var her fıstığın arasında. Hatta orayı iki çekeceğim ben arkadaşlar. İki zincir çektim, tığımı doluyorum. Aynı yere batıp ikinci fıstığımı yapacağım. üç, dört, beş. Araya iki zincir, tığımı doluyorum. Üçüncü fıstığımı. üç, dört, beş. Buraya ne demiştim? beş fıstık yapacağız arkadaşlar. Üçüncüyü yaptım. iki zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Dördüncü fıstığımı da yaptım. Araya iki zincir. iki, üç, dört, beş. Bakın beş tane fıstığımı yaptım. bir, iki zincir çekiyorum, tığımı doluyorum ve orta kısma gelip ortadaki kısmı dediğim gibi aynı şekilde yaparak devam edeceğim. Önce üç trabzan yapıyoruz. iki zincir araya ve diğer tarafın üç trabzanı da yapıyoruz.
Bakın. Buraya yaptığım uygulamanın aynısını şuraya yapacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle iki zincir tığımızı dolayıp fıstıklarımızı yapmaya başlayalım. üç, dört, beş. Araya iki zincir, ikinci fıstık. Buraya beş fıstık yaparak devam edeceğim. üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş tane fıstığımı buraya da yaptım arkadaşlar. iki zincirimi çektim, köşeye geldim. Köşenin de buradaki trabzanlarını yaparak devam edelim ve köşemizi yapıp döneceğiz şimdi. bir, iki, üç, dört zincirle dönüyorum. Döndüm. Tekrar köşenin trabzanlarını yapıyorum. Araya iki zincir, üç trabzan da buraya yapalım. Şöyle bakalım. Burası örgümüzün arka yüzü. Burası ön yüzü. Bakın. Elimizde modelimize de bakalım. Şimdi şuradaki kısımlara geldik arkadaşlar. Şuradaki kutu kutu olan şurayı yapacağız. Hemen orası için döndük buradan. Döndükten sonra beş zincirimizi çekiyoruz. Bir sonraki motifimizin yuvası için bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Hemen şu ilk iki fıstığın arasına girerek buraya bir tane trabzan yapıyorum. Araya kaç zincir çekmişim orada? Bir zincir çekiyorum. İki zincir çekelim, gergin olmasın. İki zincir çekerek yan tarafa girip bir trabzan da buraya yapıyorum. Araya iki zincir doluyorum, bir trabzan buraya. İki zincir doluyorum, bir trabzan buraya. Yani şu şekilde bakın, şuradaki gibi bir, iki, üç tane yuvamız var. Biz bir, iki, üç yuvamızı şimdi buraya yaptık. Şurada da bakın beş zincirli kısmımız var arkadaşlar. Tekrar şimdi bu üç yuvayı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek ikinci yuva, bu sıranın ikinci yuvasını da hazırlayarak direkt ortaya batıyoruz. Ortayı bildiğimiz gibi üç trabzan, araya iki zincir, tekrar üç trabzan da bu tarafa yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Geliyorum bu taraftaki şu ilk göze batıp buraya bir trabzan. Araya iki zincir, iki, bir trabzan yan tarafa. iki zincir bu tarafa geçiyorum. iki zincir, son trabzanımızı da şuraya yapıyoruz. Bakın üç kutu, üç tane kutu burada oldu. üç kutu da burada oldu. Burayı da bitirdikten sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geçiyorum şalımızın diğer köşesine. üç trabzan yaptım. Araya iki zincir. üç trabzan daha yapıyorum. Şöyle elimle düzlediğim zaman bakayım ne gibi bir hal aldı modelimiz. Evet arkadaşlar, bakın. Bu sırada bir tane motifler kurduk. Bir tane sağa, bir tane sola. Şimdi modelimiz genişlemesi için bir buraya, bir buraya yuvamızı yap. Bir buraya yuva yaptık, bir de buraya. Şimdi buralara aynen buradaki gibi fıstıklı kısımları uygulayacağız. Gitgide genişliyor. Ne yapacağız? Önce köşemi döneyim geleyim. Evet arkadaşlar, köşeyi döndüm. Şimdi şu kısma fıstıklı dolgularımızı yapacağız. Köşemizden sonra iki zincirimizi çektik. Tığımı doluyorum. Geçiyorum boşluğun içine bir, iki, üç, dört, beş dolgulu fıstığımı yapıp bir iki seferde kapatıyorum. Araya iki zincir, ikinci fıstığım. iki, üç, dört, beş. Kapatıyorum, iki zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Araya iki zincir. iki, üç, dört, beş. dört fıstığımız oldu. Son fıstığımızı da bir, iki, üç, dört, beş. Son fıstığımızı da yaptım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane fıstığımı yaptım. Fıstıktan sonra arkadaşlar şurada bakın şu şekilde sık iğneli bağlama kısmımız var, onu yapalım. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Alttaki üç tane kutumuz var. Ortadakine sık iğneyle batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip tığımı doluyorum. Geçiyorum buradaki e, yuvaya, aynen fıstıklarımı yapmaya devam ediyorum. üç, dört, beş.
Araya iki zincir. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Videoyu çok uzun tutmak istemediğim için şimdi burayı yaptım. Aynısını buraya yapacağım. Ortaya yapacağım. Geçeceğim bu tarafa yapacağım. Değişen bir şey yok yani. Aynen bu şekilde modelimiz ilerleyip gidecek. Bakın arkadaşlar. Ben şimdi burayı da yapayım. Şu köşeye döneyim geleyim. Evet arkadaşlar. Mavi ipimle de bu kadar yaptım. Zaten aynen sıra şey model tekrar edecek kendisini. Daha fazla e, ilerlemeye gerek yok. Şimdi burada köşeden döndüğüm zaman ne yapacağım? Fıstıkların altındaki şu yuvaları, beş zincirli yuvalı kısımları yapacağım. Onun için hiç fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde yaparak ilerleyip gidecek. Bakın aynen beyazımda olduğu gibi. Bakın şu sırayı yapacaktım yani. Ben burayı ve burayı yaptım. Şu sırayı yapmak için devam edecektim ama aynı şekilde devam ettiği için ilerlemek istemiyorum. Şalımızın modeli gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bir de şöyle bir güzelliği var. Şalımız bittiği zaman kenarına oya yapalım veya şunu bunu yapalım diye hiç düşünmeye gerek yok. Zaten şu şekilde burası omuz kısmı olduğu için şalımız bu şekilde aşağı doğru gelen kısımlar, şu aşağı doğru gelen kısımlar zaten bakın dilimli dilimli bittiği için ayrıyeten bir kenar yapmanıza, kenar oyası, kenar için püskül yapmanıza gerek yok. Ha ben illaki istiyorum, ben buna bir kenar oyası yapacağım diyorsanız buna uygun olarak saçak yapabilirsiniz. Saçakları da nasıl yaparsınız? Şu aralardan saçaklarınızı takarak e, kenar kısmında püskül saçak dediğimiz o tarzda bir e, kenar yaparak kullanabilirsiniz. Veya ben size şu kadarını söyleyeyim arkadaşlar. Bunu bir şal değil de bir e, boyunluk olarak yaparsanız eğer, gerçi şalın kenarına da olur. Şu kısma, şu kısma ve şuradaki kenar kısmına, yani şu kenarlara birer tane püskül tarzı yaparak o şekilde de biraz o püskülü de biraz büyükçe yaparsanız çok güzel bir şal kenarı da olarak kullanabilirsiniz. Şu kenarlar dilimli dilimli geliyor ama siz şu uca, şuraya ve şuradaki kenara dediğim gibi böyle birazcık tok tok duracak püsküller yaparak kullanabilirsiniz. Bu da sizde benim bir e, tekrar alternatifim olarak sunuyorum. Şalımın modeli budur arkadaşlar. Ben bu şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Sadece şurada şunu hatırlatayım arkadaşlar. Bu beyazı yaparken buralara iki, bir zincir çekmiştim.
Burada iki zincir çektim ama keşke bir zincir çekseydim diye de pişman oldum. Sizler buralarda birer zincir çekmeyi unutmayın. Aynen beyazdaki gibi birer zincir çekerek yapın oraları. Ben mavide iki çektim ama pişman oldum. Bunu da söyleyeyim sizlere. Çünkü birazcık şöyle durması gerekiyor şalım. Onlar beni birazcık bu tarafa doğru e, yanılttı yani. Onu da sizlere söylemek istedim. Fıstık aralarına arkadaşlar kesinlikle bir zincir çekiyoruz. Modelim bu. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle selametle kalalım. Dediğim gibi hemen bir diğerki videom bunun yeleğini yapmak üzerine olacak arkadaşlar. Takipte kalalım. Unutmayalım arkadaşlar. Sevgiyle selametle kalın. Hoşça kalın dostlarım.